Valla kiralar olarak bu kış gününde insanlarımız çoğu çalışmıyor. Çoğu yani devlet dairesinde herhangi bir fabrikada herhangi bir iş yerimiz yok. Onun için insanlar sıkıntı çekiyor. Kirayı ödeyemiyor, elektrik suyu ödeyemiyor. Artı Urfa'nın görüyorsunuz her tarafı kar. Sokaklar dolu kar. İnsanlar dışarı çıkamıyor. Odun bulamıyor yakmak için. Kömür bulamıyor yakmak için. Ondan sonra işsiz millet. Şimdi asgari zamı insanların için yani herhangi bir faydası yok. Daha gelmeden zaten yılbaşından sonra fiyatlar hemen hemen çoğu yükseldi. Yani o zamın yapmanın bir anlamı yok. Fiyat yükselmesin ama asgari ücret eskisi gibi kalsın. En azından. Hayır, düşünmüyorum. Çünkü şimdi emekli şimdiye kadar alıyordu 22, 15 bin lira kira parası veriyordu. E peki yani 7 bin lira bu insanlar nasıl geçinecek? Mümkün değil yani.
Yani asgari ücretlere gidin ölün dedi. Ne haliniz varsa görün dedi. Kira artışlarında da hepimiz biliyorsunuz kira artışları çok yüksek yani. Yani bu şartlarda bu kirayla bu asgari ücretle insanın yaşaması bence çok zor. Gidin ölün dedi yani, nereye ölüyorsanız ölün, umurumuzda değil yani. Budur yani, başka bir şey değil. En kısa basit budur. Yani bu çok az bir şey. Bu etkilemez çünkü nüfus artışından dolayı ve sürekli insanların kira talepleri yüzünden bu onu hiç etkilemez. Ben hiç inanmıyorum yani. Yani bence sabit olmalı. Sürekli bir artış olmamalı. Yani asgari ücret artı diye yani A101'lerde, BİM'lerde hemen şeyler, fiyatlar değişmemeli. Yani eğer bize asgari ücrete yüzde bilmem kaç yapıyorsa hemen arkasında bir yıl başında her şeye zam geldi. Yani o asgari ücret hiç olmamış gibi yani. Yani o asgari ücretin o artışla bence hiçbir önemi yok yani. Çünkü asgari ücretin yükselmesiyle beraber arkasından hemen gelen zamlar onu eritti gitti yani. Hiçbir değeri yok yani. Bunu hepimiz biliyoruz yani.
Valla şu an kiralar Urfa'da uçuk.
Ben korkudan Urfa'ya gelemiyorum, ilçede kalıyorum. Yegen normaldir yani, bize %10 veriyorlar, kiraya %32. Cebimizde kalan 2 kuruşu da alacaklar. Allah razı olsun, ne diyek. Vallahi yegen ben bir emekliyim ve kiracıyım. Yani ek iş yapıyorum. Şu an doktora gelmişim, dizimden dolayı çalışamıyorum. Bir hafta çalışmasam çoluk çocuk aç kalacak. Engellenemez yegen.
Vallahi şu anda yani zorluklar altında yaşayan insanlar var. 16 bin lira alanlar var. Çoku kiradadır. Geçim zor olmuş. Hayat şartları zordur. Ben şimdi emekliyim. Tamam belki benim biraz durumum, maddi durum biraz normaldir yani. Ama sıkıntı çeken insanlar için çok zor yani. Geçim çok zor. Geçinemez. Mümkün değil. Geçinemez yani. Geçinemez. Sağlamaz yani, bakma sen. Yani devlet sana tamam bunları tanıyorum. Bu hakkı sana verir ama faiziyle senden alır yani. Öyle bir şey öyle alamaz yani. Mümkün değil yani. Faiziyle alır senden yani. Ha. Fakir alamaz yani, zengin adam alır. Yani fakir konut alamaz ki. Emekli alamaz yani. Mümkün değil yani. Düşmez. Mümkün değil yani. Bu şartlar altında bir milletvekili alır 200-300 milyar maaş. Cumhurbaşkanı alır 70-80 milyar, 280 milyar maaş. Nasıl olur? Hiç olmaz. Mümkün değil yani. Geçim zor. Bu şartlar altında yaşanmaz yani.
Kira fiyatları yükseliştir yani. Şu anda milleti asgari ücretle çalıştığından yani emekli emek maaşıyla yani bu kira ödemesi zordur. Mümkün değil. Bu konuda devletimiz yardımcı olsun. Kira artışını yükselmesin. Millet zor durumda. Yani herkes zengin değil, fakir de çoktur. Geçim sıkıntısı zordur. Allah yardımcı olsun kiracılarımıza.
Kira fiyatları çok yüksek. Geçimleri çok zor yani. 28 bin lira kiraya mı verecek? Elektriktir, sudur, telefon faturasıdır, çocukları mıdır, hanımıdır, nereye verecek adam? Şimdi kiralar 8 bin 10 bin arası olması lazım maksimum. Asgari ücret de 35 olması lazım. Bu seviyede o da normal geçinebilir yani. Türkiye ekonomine göre diyorum. Valla bunu kim açıklamışsa o gene gelip yapabilir yani. Bence sen yapamayız.
Kendi hayatımdan örnekler vereyim. Ben beden eğitimi öğretmeniyim. Ücretli öğretmenlik yapıyorum. Ben aslen Antep'te yaşıyorum. Aynı zamanda ücretli öğretmenlik yaptığım esnada bir restoranda garsonluk yapıyorum. Ülkemizin gidişatı kötü. Eğitime değinecek olursak bir öğretmenin garsonluk yapması biraz saçma geliyor. Çünkü buradaki temel faktör de çıkar meselesi. Yetişemiyoruz. Dediğiniz gibi ev kiraları pahalı. Zaten hemen hemen en kötü evimiz 20 binle başlıyor. Bu kötü bir olay. Ama işte emekçilerin gerçekten işi çok zor. Hani Artık soba, odun vesaire bunlar alımı. Bugün bir ton ömür mesela bir ton kömür pardon 10.000 TL civarında. Yani bu asgari ücretin üçte biri. Bir de yüksekten ziyade de zaten %34'lük de bir artış geldi son açıklamalarda. O da kötü oldu. Hani önceden bir baba çalışarak evlerini geçindirebiliyordu ama şu an için gerçekten çok zor. Ülke topraklarını yani sırf vatandaşlık satacağız diye satmayacağız. Dışarıdaki yatırımcılar gelsin yatırımcılarını yapsınlar yani. Buraya kadar tabii ki kalkınma için güzel bir şey, güzel proje. Ama lakin adam yani işi artık sektöre döktü. İnşaata döküyor mesela. Fahiş fiyatlara ev satılıyor. Bugün minimum en kötü ev 4-5 milyon. Parası olan yatırımcı gelip yatırımını yapıyor ülkede. Olabilir. Ama inşaatta olmaması lazım. Kendi halkının çıkarlarını yani gözetmen lazım.
Şimdi dünkü gelen zamla memur emeklisi ve emeklilerin tamamıyla ölüme terk etmiştir bu iktidar. %34 kiracıya zam veriyor, ev kiralarına zam koyuyor. Memurun maaşı, memur emeklisinin maaşına %18.90 zam veriyor. Bunda memur nasıl geçinsin? Memur bu demektir ki bu memuru ölüme terk etmiş demektir yani. Bir simidin hesabını yaparak iktidara geldi. Bir simit bir çayın iktidarını yaparak hesaba geldiler. Bir şey, simitle çayın hesabını ay boyu böyle yap böyle memur emeklisi geçinebilecektir. En az en düşük maaş 60 bin lira olması lazım. Çünkü biz emekli ayrılırken 2018'de, tamam mı? Bizim çalışanla aramızda 1,5 milyon fark vardı. 1,5 milyon fark vardı. Şimdi aramızda çalışanla aramızda 60 milyon fark var. Buyur hesabını yap yani. Bunu Ali okulunda okuyan, okumayan da yapar, okuyan da yapar yani. Bunlar iktidara gelirken bir çay, bir simit hesabı yaparak geldiler. Şimdi ne oldu? Memuru, emekliyi, köylüyü, çiftçiyi, esnafı bir simit bile geçmiyor adamın. Ülkenin bir gerçeği vardır. Enflasyon düşmediği sürece biz bu hayat pahalılığına mahkumuk. Bunlar da 2 seneden beri mücadele ediyorlar, ediyorlar, bir türlü düşüremiyorlar. Yani şeyde TÜİK'in vermiş olduğu %1 mi? 1.9 mu? 8 mi? Enflasyon şu anda bu ayın Aralık ayının şeyi de enflasyonu 1.8 mi? Hayır pardon 0.8 mi? 80 mi yani? Mümkün değil. En az %20. Çözüm mü 500 bin konut yapmak bu ülkede? 16 milyon emekli var. Bu çözüm mü bu 500 bin konuttan 16 milyonu karşılaştır? Mümkün değil. Çözümse baş üstüne. Bağışlayayım emekli maaşımı bağışlayayım. Eğer çözecekse 6 ay bağışlayayım emekli maaşımı devlete. 6 ay bağışlarım ben.
Ha. Ama mümkün değil. Çözüm olmayacak. Böyle gel, avutur avutur giderler bizi işte. Bizim emekliler de, bizim garibanlar da buraya verirler oyunu, iktidarı. Bu değişmez yani. Akı da gelse, karası da gelse, öte de gelse hiç değişmeyecek. Ben 40 sene mücadele ettim, değişmedi. Şimdiden sonra hiç değişmez.
Vallahi bu devirde yani hiç kimse kirada geçinemiyor. Ancak yani asgari ücret yetmiyor ha. Geçen sene 22.104 TL'ydi. Bu sene de 28.074 TL öyle bir şey oldu. Yani bu insanlar asla yani kirada geçinmiyor. Vallahi en fazla asgari ücret 40-45 bin TL olması lazım. Kira nereden bakarsan en fazla ayda 20-25 bin TL'nin aslında hiç kimse evini kiraya vermiyor. Yani insanlar çok mağdur kalıyor yani. Bir sürü insan. Bir kişinin kirada geçinmesi için alacağı en düşük maaş 50 bin TL olması lazım. Yani 28 bin asla yani kim olursa olsun geçinemez. Bilmem çocuk mu çocuk, eğer çocuk çocuk sahibi ise hayatta geçinemez yani. Allah etmesin bu hastalar o hastalar buna bez alır, buna şey alır, buna böyle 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 bir şey alır. Asla geçinemez yani, ben katılmıyorum yani. Yani 50 bin TL'nin aşağısında bir maaş yani <clears throat> alması gerek.
Kira fiyatları çok yüksektir şu anda. Asgari ücretle çalışan insanlar var. Şimdi 15 bin kira verirse 10 bin lirayla geçinebilir mi? Daha düşük olması lazım. Bunu devletimizin el koyması lazım. İlk önce. TOKİ'den ev yazdıran insanlar var. Şöyle söyleyeyim. Asgari ücretle nasıl ödeyecek bu TOKİ parasını? Ödeyebilir mi? Ödeyemez tabii ki. İnşallah düşürür ama düşüreceğini sanmıyorum.